Herkese merhaba. Aslında bu video TikTok videosu olacaktı ve TikTok videosu için olmuştu zaten, çekmiştim ama uzun bir video olduğu için kurgusu hala bitmediği için ve size bir özür videosu olarak illüzyon videosu çekeceğim şimdi. Aklınızı yerinden oynatacak. Gerçekten çok çok müthiş bir hissiyat. Yani sağlığınıza kesinlikle zarar vermeyen illüzyon ve hipnoz videosu çekeceğiz şimdi sizlerle birlikte. Evet, ekranda gördüğünüz şu kırmızı noktaya sadece odaklanın. Kesinlikle sakin bir yere geçin, odanıza veya sakin kimsenin olmadığı bir yere sadece o kırmızı noktaya odaklanın ve hissettiğiniz şeyi yorumlara yazın. Ben birazdan gene geleceğim. Evet, şimdi etrafınıza bakın. Boş bir duvara bakın. Dünya hangi boyutta? Dediğim gibi sağlığınıza kesinlikle zarar vermeyecek. Kesinlikle ama kesinlikle sağlığınıza zarar ve psikolojik olarak da zararı yok. Sıradaki illüzyonumuz, harfleri benimle beraber tekrarlayın.
I T Y B U T I N A W O R L D O F P E R C E.
Dünya nasıl gözüküyor şimdi? Aslında bu gördüğünüz göz sabit yerinde duruyor ama siz hareketli görüyorsunuz. Evet, üçüncü illüzyonumuz. Şimdi çok sakin olmanız, yatağınıza geçebilirsiniz. Bütün enerjinizi ve sakinliğinizi beyninize toplayın. Adınızı bile unutturabilir ama çok sakin olmanız gerekiyor. İzleyin ve görün. Ve hissiyatı anlamak için çok sakin ama çok sakin olmanız gerekiyor. Arada sırada ben de bunu insan sinirlenince, öfkelenince gerçekten çok rahatlatıcı ve çok iyi bir şey. Ve şimdi izleyin. Evet arkadaşlar, umarım işe yaramıştır. Ben de her zaman işe yarıyor. Anlamadığınız yer varsa yorumlara veya Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.